Hadi kardeşim on dakikadır bekliyoruz burada. Al biraz sağda biz geçelim bari.
İki dakika bekle abi, namazdalar çıkıyorlar. Dat dat ne basıyorsun mübarek yerde kornaya?
E yani biz Allah'ın kulu değil miyiz yani? Bir şey mi dedik? Biraz kenara al dedik. Canını mı istedik?
Biz de sana tane tane insan gibi anlatıyoruz. Bak arabanın sahibi geliyor. Anahtarı burada olsa ileri geri alır, sizi de bu kadar mağdur etmez.
Tamam birader, tamam tamam. Evladım mübarek cuma günü kimseyle tartışma.
Allah kabul etsin abi.
Sağ ol. İnsanlarla sokakta tartışmayın. Alttan alın oğlum, alttan alın.
Sabrımızın ayarıyla oynuyorlar Sabri abi.
Siz de benim gibi camiye alışın. İki üç rekat namaz kılsanız manen huzura kavuşur, kimseyle de münakaşa etmezsiniz.
Güzel abim, seviyorum seni. Allah başımızdan eksik etmesin. Baksana abi suratındaki nura, ne güzel de Rahman'a geliyorsun. Mevlam bize nasip etmiyor demek ki. Yoksa on numara namaz kılarım abi. Çok yaşa Tayfun abi.
Sağ çok ol yaşa demeyin evladım. O gavurun icadı. Ya Rabbi şükür deyin. Kimin az, kimin çok yaşayacağını bir tek Cenabı Hak bilir.
Tabii doğrudur ama bir de mesela hapşurduğun zaman bütün organların dururmuş. Kalbin dahi duruyor yani o esnada. Mesela dikkat et abi. Gözleri açık hiçbir delikanlı görmemişsindir hapşururken. Hapşuruk metabolizmayı bozduğu için. O yüzden söyledim abi. Yoksa tabii sizin lafın derinliğine girince de Ya Rabbi şükür demek daha mantıklı oluyor.
Bu gene üfledi mi lan?
Aa abi bak gönül koyarım ama. Ben mesai saatleri içinde böyle şeyler yapmam. Bak boğazıma antibiyotik alıyorum bak.